Habib Kağan Turizm ile kutsal topraklara gidecek hacı adayları. Bununla ilgili bir haberimiz var. Uğurlama programı. İzleyelim.
Bugün inşallah hacı adayı kardeşlerimizle birlikte yapacağımız haccımızın ilk adımı olarak burada uğurlama programına e, teşrif ettik, geldik hepimiz. Bir mümin Müslümanın en çok arzu ettiği şey nedir? Bir, hacca gidebilsem, Peygamberimiz Habibi Edibi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kucağına gidebilsem, ona salatu selamlar okusam, onun ayağının izine ben de bassam, onu arasam, onun gözünün baktığı yerlere ben de baksam diye arzu eder. Beytullah'a, Rabbimizin huzuruna, Rabbimizin rahmet merhamet dizinin dibine varıp elimizi açıp gözlerimizden yaşlar dökerek dua etmeyi ister. İşte biz de bu güzelliği yaşayacağız inşallah. Bu şansı elde ettik. Bu güzelliği hep beraber yaşayacağız. İlk önce ümmeti olma şerefine nail olduğumuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varacağız. Günlerimizi orada geçireceğiz. Ona bol bol salat selamlar getireceğiz. Daha sonra Beytullah'a varacağız, umremizi yapacağız. Hac zamanına kadar, yani bizim bildiğimiz halk arasında söylediğimiz şerefe gününe kadar orada duracağız. İbadetlerimizi yapacağız ve Arafat'a çıkacağız, Müzdelife, Mina, şeytan taşıyacağız, farz tavafımızı yapacağız. Bütün burada ne yapacağız? Rabbimizin rızasını umacağız. Peygamberimiz iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin biz hacı adaylarına müjdesine inşallah nail olacağız. Ne buyuruyor? Keyevmi veledetü ümmü. Eğer fusuktan, cidalden vesaire günahlardan arınmış güzel bir hac yapabilirsek, döndüğümüzde işte aynı bugünkü gibi geri inşallah Rabbim bize dönmeyi nasip eylesin. Memleketimize, yerimize, yurdumuza, eşimize, dostumuza, akrabamıza döndüğümüzde ne yapacağız? Aynı şekilde anamızdan doğduğumuz gibi olacağız. Rabbim bize anamızdan doğmuş gibi hacı, güzel bir hacı olup geri dönmeyi hepimize nasip eylesin. Kalbimiz pır pır ediyor.
Öyle görüyorum. Hepimizin içi pır pır. Neden? İki cihan serveri Seyyidül Kevneyn, Resulü Sakaleyn, İmamül Haremeyn, Ceddül Ahseneyn, Hazreti Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin misafiri olacağız. Yüce yaratıcımız, yerin göğün taşın toprağın yaratıcısı bizim de Halık'ımız, Rabbimizin huzuruna varacağız. Mesele burada sabretmek. Her şeye sabretmek. İnşallah Rabbimiz salimen gidip ganimen, haccımız mebrur olarak, sayimiz meşkur olarak ve zembimiz, günahlarımız da affolmuş olarak geri tekrar dönmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil.